Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Mısır Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Mısır ve Katar'ın karşılıklı olarak diplomatik ilişkilerin yeniden başlaması konusunda anlaştığı belirtildi. Açıklamada, söz konusu adımın 5 Ocak'ta Suudi Arabistan'ın El Ula kentinde düzenlenen 41. Körfez İşbirliği Konseyi zirvesinde varılan uzlaşı çerçevesinde atıldığı ifade edildi. Mısır, pazartesi günü, Körfez krizi nedeniyle 2017'den bu yana askıya alınan Katar'a yönelik uçuşların yeniden başladığını duyurmuştu. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Mısır, 5 Haziran 2017'de terör gruplarını desteklediği suçlamasıyla Katar ile tüm diplomatik ilişkilerini kesmiş ve bu ülkeye ekonomik ambargo uygulamaya başlamıştı. Katar, söz konusu ülkelerin tüm suçlamalarını reddederken bu durum Körfez bölgesinde krize yol açmıştı. Krizin sona erdirilmesi için yürütülen çabalar bu yılın başında sonuç verdi. Kuveyt Dışişleri Bakanı Ahmed Nasır Muhammed Es-Sabah, 4 Ocak'ta Suudi Arabistan ile Katar arasındaki kara, deniz ve hava sınırlarının açılması için anlaşmaya varıldığını duyurdu. Dünyada ve Türkiye'de olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.